Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Ama işte geleceğe dönüşteki bu DLC'de.
Tamam Tunç, başlıyoruz oğlum hadi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Selim abi kanalına da abone olmanızı, onun eski serilerine eşlik etmenizi tavsiye ediyorum. Hoş geldin Selim abi.
Za XD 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 XD. Hoş bulduk Tunç.
Abi seni görmek çok güzel yeniden.
Arkadaşlar.
Kötü oldu. Hoş geldin Selim abi. <laughs>
Hoş bulduk Tunç. Nasıl kardeşim?
Yapacak bir şeyin olmadığını bu videoda görmüş bulunuyorsunuz. Gördüğünüz gibi pingim 84, karşı tarafında 128. Yani hiçbir alakası yok konumuzla ve videomuzu burada istersen. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bizimle beraber olduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Ulan ya.
Öyle. Hoşça kalın. <laughs> Benim video bitirişim yoktur abi bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Gülüyor musun abi, ne yapıyorsun?
Ya yapıyorsun bana. Aynen.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Burnunuzu mendille silerken toplum içinde olmamaya dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu seride arkadaşlar beğenirseniz ne yapacağız biliyor musunuz? Yeraltı şehri yapacağız. Yani yerin altına yerleşeceğiz. Çok farklı olacak Tunç. Biraz da artık diğer survival'dan elimiz alıştı artık. Güzel yapılar yapacağız değil mi? Tunç.
Tabii ki abi. <laughs> Aynen.
<laughs>
Tamam, bugün lagı abartmıyorum fazla da.
Aynen. <laughs>
Facecam'de burada biz takılıyoruz arkadaşlarla, o yüzden yani.
Vay kardeşim benim.
Neyse. Hakikaten yaz sezonunda başlamıştı.
<laughs> Aynen.
Bu da kış sezonu abi.
Aynen.
Kış günlerinde arkadaşların içlerini ısıtmak için burada olacağız abi.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar.
Ya ne tatlı cümle değil mi ya?
Çok güzel olacak. <laughs> Kış günlerinde arkadaşların içini ısıtacağız.
Aynen. Aynen. İşten okuldan gelin arkadaşlar.
Bomba bir...
Kahvenizi yapın. Derslerinizi, ödevlerinizi, işlerinizi bitirdikten sonra sus.
Tamam oğlum. Tamam lan yeter. Yeter lan.
Sus, sus.
<laughs> Taklaya geleceksin.
<laughs> Kavga ediyorlar ilk bölüm.
Aynen. <laughs> İlk bölümde ölüyormuşuz.
Aynen, aynen. Alın kayınızı, kahvenizi.
Abi öldünüz.
<laughs> Çayınızı, kahvenizi.
<laughs> Aynen arkadaşlar alın. Şimdi ben şu...
Craft olayına girdim.
Abi <laughs> ben de yaptım bir tane önce.
<laughs> Hayatı kişilik yaşıyoruz yani.
Herkes ayrı takılacak. Aynen herkes ayrı.
<laughs> Tribe bak.
<laughs>
Abi sen kaldın abi.
Sen ne düşünüyorsun Tunç?
Cem'i düşünüyorum, gözlerim kapalı.
<laughs> Can şu an ne yapıyor acaba?
Uyuyordur.
Yok lan bence uyumuyordur. Burnunu karıştırıyordur.
<laughs>
Cem'in burnu. Şöyle bir burun karıştıralım mı?
Cem'in burnu. Yayla burun Cem.
<laughs> Yayla burun Cem. Burun Cem. Yok yok, ineceğiz abi işte böyle.
Neyse artık kazı.
Şey yapacağız Tunç.
Torç yapayım mı ben?
Abi sen torç yapsana. <laughs>
<laughs>
Sen torç yap abi. Tamam, bu bölümden sonra izleyeceğim Tunç.
Ok.
Bye.
Onda sen bana şey sana tamam sustum.
<laughs> İlk bölümden konuşamıyoruz.
<laughs> Tersleyecektim, tersleyemedim.
Aynen, ilk bölümden konuşamıyoruz yalnız Tunç.
Ama ilk bölümden aşağı iniyoruz abi.
Ya ne biçim toksik. <laughs> Toksik. Toksik. <laughs> Söyleyemedim.
Abi <laughs> Toxic'in zıt anlamlısı nedir söyle bakalım.
<laughs>
<laughs> Aç.
Ya oğlum bir dakika, kunduma geldim ya. Söyleyemedim. Lan lan gidiyor.
Abi.
Ya başlayacağım ama toksik.
Toksik.
Toksik. <laughs>
Portakalı toksik.
Ya abi iki golü de bale attılar. Bal.
Maya. Maya ya.
Konuşamıyoruz ya abi.
Ben Seliş.
Hop da neye geleceksiniz?
Sürpriz Ocak'ta.
Oo, 27 tane <laughs> Cemir Devheri diyecektim ya. Oğlum mindfuck geçirdim ha. <laughs> Cemir Devheri. <laughs> Yımah var mı? Yımah. Bana yımah ver. Abi yımah çek.
Al son falan.
Abi alayım. Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Deli.
Deli bir like bekliyorum hakikaten ama ya. Hiç beklemiyordum. Burada böyle konsantre olmuyorum ben de.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ne demek oldu biliyor musun aslında seni trollemem?
Ya ne demek oluyor abi?
Yenileceksin.
Öyle mi?
Alacaksın boruyu Tunç.
An maç başlasın abi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cannon Brawl oynuyoruz. Yanımda <laughs> Oyun Portal'dan Selim abi var. Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler.
<laughs>
<laughs>
Yuh oğlum, o kadar da çarpmadı ya.
Buradan düşme sen. Sen sen.
Abi.
Abi sonda düştüm.
Ah. Geçemiyorum ya. Oha ya.
Abi, abi 12 saniyen var.
Taklaya geldim
<laughs>
ya. Ya elemanın kafası çarpıyor. Ne kadar koca kafası varmış. Oha. Ya taklaya geldim oğlum ya.
Abi ama bak cidden zordu ama keyifliydi be.
Yine bir diskalifiye var.
<laughs>
Hemen ya.
Abi, neyse abi sen çekil bakayım.
İşte o yüzden.
Oha.
Takla King. Oğlum düştüm lan.
Abi cidden takla kingsin ha. Adının hakkını veriyorsun.
Aynen ya oğlum, nasıl patladım? Nasıl Sarp be?
Abi dur. Abi çarpma bana, çarpma.
Abi. Bak çok patlayacağız Sarp.
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir yarış?
Abi geri geri gidiyor.
Yarış lan. Oğlum bu nasıl bir yarış Sarp?
Abi checkpoint'i aldım vallahi, affetmem. Gidiyorum ben.
Çabuk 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 çabuk. Yine mi değil?
<laughs>
Elimiz alıştı. Hop taklaya geleceksin Sarp. Kendin taklaya geldin.
Biraz arkadan sürttüm sana ya.
<laughs> Niye sen sürtük müsün? <laughs>
Abi çok kötü bir espri ya.
Tag Life.
Takla abi benim araç niye bu kadar yavaş? Geleceğim.
Sarp, Sarp, Sarp.
Bu benim geleceğim.
Taklaya geleceksin.
Taklaya geleceğim.
Aa, adam iki teker gidiyor. Adam iki teker gidiyor. Oha. Yuh.
Oh.
Abi iyi toparladın ha.
Abi ben usta şoförlerdenim ya.
Harbiden iyi toparladın. <laughs>
İki teker gittim değil mi? NASCAR gibi.
Aynen iki teker Sarp. Abi bu bölümün ismi iki teker Sarp.
Abi unutma, iki teker Sarp yaz abi.
Aynen. İki teker Sarp abi. Hatta tek teker Sarp.
Hop. <laughs> Tek tek.
Hatta teker Sarp. <laughs>
Ya. Abi bugünkü esprilerini neye borçluyuz?
Abi bugün...
Ki buralar bizim ana base'imiz değil.
Aynen abi. Şimdi nasıl oldu Can?
Dur geliyorum abi, acıktım.
<laughs> Abi. <laughs> Bölümün sonu. <laughs>
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.